Geliyorum şimdi. Job, ay aman tanrım neler oluyor. Oy oy. Oo, çok tatlıydı ya. Acayip haz aldım şu anda. Şimdi bunun bir, bir geliş yoluna şöyle bir gireyim. Aman tanrım. Ay ay neler yapıyorum. Ah neler yapıyorum. Ay ay ay. Hoplatırım seni Barley. Zıplatırım seni Barley. Hadi nerede gel. Gel düz gel yavrum. Bir gireyim içine kuzum. Yavrum tatlı mıydı bebişim? Ha, az önce üç kişi vuruyordu o zaman, ne oldu? Vuramaz ki. Vuramaz ki. <laughs> Vuramaz ki. Colt yapma Colt. Yapma Colt. Sıkıştırdılar beni. Bihter gibi sıkıştırdılar beni. Allah belalarını versin. Sıkıntı yok. Öldükçe daha da hırslanıyorum. Hop, geliyor benim güzel tatlı cicişim. Maviş kızım. <laughs> Mor kızım, pardon, maviş diyorum. Mor kızım. Hadi bakayım. Merhaba severler, merhaba canlarım. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Colette'le rakiplerimizin içinden tren gibi girip çıkacağız böyle. Tren gibi geçeceğiz zaman. Tren gibi. Yalnız oyunlara geçmeden önce arkadaşlar size hızlıca kısaca duyurularımı yapayım. Yeni turnuvamızın tarihini vereceğim arkadaşlar. Yeni turnuvamız bir Mayıs'ta olacak arkadaşlar. Katılmak isteyen arkadaşların yapması gereken tek şey kanalın hakkında kısmında bulunan Discord sunucumuza, sunucumuza gelmeleri yeterli olacaktır arkadaşlar. on bin aboneye geldiğim zaman üç kişiye Brawl Pass hediyem vardı biliyorsunuz. Bu tarz videoların devamı için kanala abone olup bildirimlerinizi açınız. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi hızlıca oyunlara geçiyoruz. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz elmas kapmacayı çok severim. Ağla bakayım ve yargıda atacağım ben şimdi bunlara. Gel bakalım şöyle geliş yoluna çat. Çat. Oo, karşıda Colette var. Hem de Rus'a benziyor. Gel buraya. Privet, davay. Gel buraya. Dur dur, size ultime üçüne birden gireceğim, dur. Şu ultiyi harcamayacağım, dur. Colette şuradan bir git, defol git. Ya oğlum. Ulan al şunu, al şunu. Ya Allah belanı versin. Bekle bekle geliyorum. Ben çünkü ultimi harcamak istemedim. Üçüne birden girecektim de. Bekle dur. Ben yapacağım biliyorum. Geliyorum şimdi. Job, oh, ay aman tanrım neler oluyor. Oy oy. Oo, çok tatlıydı ya. Acayip haz aldım şu anda. Aman tanrım. Barley hopluyor, Barley'e bak. Yavrum benim dur. Al şunu sen de al. Sen lan, al şunu da. Gel bakayım şuraya. Bir tren yapacağım bunlara. Tren. Kaç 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 kaç. Şimdi bunun bir, bir geliş yoluna şöyle bir gireyim. Aman tanrım. Ay ay neler yapıyorum. Ah neler yapıyorum. Ay ay ay. Adamların içinden geçtim. Hoplattım resmen ya. Hani ben şey var ya. Hoplatırım seni Barley. Zıplatırım seni Barley. Gel bakayım buraya Colette. Canlarım benim. Ay, ay sekiz bit gel seni de hoplatayım yavrum. Gerçi seni de hoplattım az önce Barley ile birlikte. Yavrum gel buraya. Gel kuzum. Barley'cim bal dudaklım. Gel buraya Barley'cim.
Yaktın ortalığı ama ben hepsini toplayacağım. Barili. Hadi güle güle, ben elmaslara lan giderim. Hadi siz oynayın ortada, hadi bakayım. Oralarda oynayın, bir iki elmas kapın siz. <laughs> Canlarım benim. Oo, geliyor baba. Gel gel gel. Hopluyor. Oy hopladı yavrum kuzum. Bal dudaklım. Hadi bakayım. Hadi bakayım canlar. İlk maçımız bu şekilde. Evet canlar, şimdi ikinci oyunumuza başlıyorum. Çok acımasız Memo gibi zalim olacağım. Memo tam bir zalim. Yani oyunda zalim. Zalim Memo gibi. Al yavrum yavrum. Yine mi sekiz bit var orada? Geliyorum kuzum. Soldan vuracağım size. Sağdan. Size sağdan sağdan basacağım. Gel bakayım buraya yavrum. Al şunu. Öl, öl. Lan kaçıyorum, kaç. <laughs> Al bakayım. O, otun içinden çakarım sana görünmeden. Dur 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 dur. Ben bunları yapacağım biliyorum ha. Oy. Ay yandan kurtardı yavrum kuzum. Allah belanı versin. Patlatacak beni, kurtardım. Bal dudaklım bunlar benim. Bal dudaklım. Al can basayım geleceğim. Ya sevinsinler hani böyle e, elmasları topluyoruz diye sevinsinler azıcık ya gariplerim. Üçünüz de vurmayın da yani bir kişi gelin de arkadaş. Allah Allah. Bunları var ya ağlatacağım. Ağlatacağım. Aha gel oraya. Benim mekanıma girdiniz he. İçinizden geçeceğim. sekiz bit kaçma. sekiz bit. Kaçma. Hani nerede gel. Gel düz gel yavrum. Bir gireyim içine kuzum. Yavrum tatlı mıydı bebişim? Ha, az önce üç kişi vuruyordunuz bana, ne oldu? Vuramaz ki. Vuramaz ki. <laughs> Vuramaz ki. Orada sen orada ateş etmeye devam et. Ben topluyorum bunları canım. Vuramaz ki. Hadi bakayım. Gel. Gel yavrum. Alıyorum. Şöyle bir gireyim içine gülüm. Tren gibi geçiyorum içinden. Hızlı tren. <laughs> Bal dudaklım gel. Ne oldu? Az önce erkektiniz, ne oldu? Ala bakayım. Bekliyorum ortada oğlum. Er meydanında bekliyorum. Hadi bakayım. <laughs> Gel düz gel yavrum. Düz gel. Öyle yandan yandan basacağım sana. Yandan yandan. Aa giriyordum içine de çok az kaldı kurtardı ya. Canlarım benim ya. Seviyorum. Elmasların hepsi benim olacak. Zengin olacağım elmaslarla. <laughs> Nerede bu? Lan niye takılıyor lan bu oyun? Nerede oğlum? Üçüncü adam yok lan. Al Colt. Colt. Yapma Colt. Yapma Colt. Sıkıştırdılar beni. Bihter gibi sıkıştırdılar beni. Allah belalarını versin. Sıkıntı yok. Ben öldükçe daha da hırslanıyorum. <laughs> Dur bakayım.
Oh, oy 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 oy. El Primo böyle hafif yana kaydın ama yandan girdim sana. Ay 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 ay. Neler yapıyorum yavrum yavrum kuzum. O otun içinde sizi ben böyle yatırıyorum böyle. Azıcık öpüyorum. Hemen geliş yollarına şöyle bir girsem ne olur? Allah belanı versin. Küçük değdi diye hemen oraya çarptı ya. Ultim gitti. Tüh. Rosa bas, yardım ediyor sana Rosa. Oh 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 oh, ikisine birden double giriyorum abi. Double giriş. Oh. Oh Memis. Çok tatlı. <laughs> Ah. Gel gel. Şu Colette bana acayip haz veriyor ya. Gel buraya bir gireyim sana. Oh. Ah. Ah yavrum. Ah kuzum. Ah bal dudaklım. Çok tatlı bunlar ya. Keklik bunlar. Öldürdü beni. Şuna bak ya. Geliyor geliyor. Dur. Böyle kazanacaklarını düşünsünler biraz. Geliyorum. Kaçma. Kaçma yiğidim. Kaçma yiğidim. Ha, biz dokuz taneyiz. Gel şimdi şu içine tatlı tatlı gireyim. Seni çok fazla üzmeyeyim. Ah sana da gireyim. Oo, Rosa'ya da girdim aynı anda. Allah'ım neler yapıyorum ya. Ay. Aman tanrım. Colette'in ultisi konuştu bugün ya. Bugün Colette'in ultisi dile geldi ya. <laughs> Gireceğim yine de canım varsa direkt alırlar. <laughs> Evet canlarım. Yavrularım benim. Bal dudaklım. Evet, yeni savaşçımız açıldı. Ems. Arkadaşlar şu Emz'i bir alalım değil mi? Yani bu benim yan hesabım bu arada. Bilginiz olsun canlar. Benim yan hesabım. Hemen açıyoruz. Hop, geliyor benim güzel tatlı cicişim. Maviş kızım.
I'm only here for the trophies.
<laughs> Mor kızım, pardon, maviş diyorum. Mor kızım. Hadi bakayım. Canlar hemen bir oyun daha yapalım. Hadi bakayım. Canlar hadi bakayım.
I see you!
Evet. Geliyorum. Colette A geliyor. Gel bakayım buraya. Hadi bakayım gel. Daryl, Daryl kaçma. Kaçma. Kaçma lan. Gel buraya. Ha kafasına, kafası yarıldı bunun. Gel buraya. Dümdüz gel. Oh, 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 oh. Mis, mis, mis. Oh, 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 oh. Gel buraya bakayım. Tokiş. Anam, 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 anam kaç. <laughs> Gel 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 gel. Nerede bunlar? Ah şuna bakış. Nasıldı bakış? Güzel miydi yavrum? Ballı tatlım. Gel böyle ya. Oğlum canımız gitti lan. Bak biz, onlar sağlı sollu geliyor. Biz üç kişi ortadayız işte. O yüzden böyle canımızı aldılar. Tamam mı abi sağa sola köşelere ha? Hadi bakayım. Gel lan Search. Search'ı benden iyi kullanamazsın. Gel buraya. Hangisinin içine girsem? Gel buraya. <laughs> Ulan sen <laughs> ultiyi boşa kullandık ya. Neyse olsun. Direniyorlar ha, direniyorlar. Direnmeyin oğlum. Adım ve sıçan mermeriler ama benim karşımda asla. Hadi bakayım. Yeter ki takım iyi olsun. Böyle var ya, üç kişi tek vücut olduğu zaman kimse yenemez. Hadi bakayım. Oy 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 Fadile. Gel bakayım buraya. Lanet olsun yine yeniyoruz ya. Hadi bakayım. Son oyunumuzu da oynayalım arkadaşlar. <clears throat> Oo, gel buraya. Bak bak Jack'e bak Jack'e. Adi. Girdi oraya. Hmm. Çık oğlum çık lan. Ha. O Adi birden geliyor. Anasını sattım. <laughs> İçine bir gireyim bir rahatla bir ya. İki saattir beni oyalıyor da ya. Çık tabii ya, Allah Allah. Nedir ya, kancık gibi girmişsin otun içine, çık. <laughs> Vallahi sanki yenecek ya. Anca hazır çıkıyor. <clears throat> Geliyor, bekle bekle. Bir gireyim şuraya bir. Ne oldu? Gel buraya. Sana o elmasları ben iade eder miyim yiğidim? Adam adam. <laughs> Yemin ediyorum. Bak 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 bak. Geleceğim. Rico sen misin Rico'ca? Aferin Rosa, patla şunları. Al şunu, al şunu. Aha. Geliyorum, geliyorum. Bekle. Seni de patlatacağım. Yedim. O elmasları size yar etmezler aslan parçaları ya. Ala bakayım gel. Düz gel. Sen de gel. Sekiz bir sen gelme lan. <laughs> Aha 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 aha. Bitti bitti oyun. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Turnuvaya katılmayı unutmayın. Biliyorsunuz yirmi beş T L ödül veriyorum. Şimdilik yirmi beş T L. Görüşürüz. Hoşça kalın.